Önce bize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma ve Minecraft Modlu Survival'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Modlu Survival'ın birinci bölümüne başladık. Java sürümü bu arada. Bedrock'ta bulamadım sürümleri. Bu ne? Ya dakika bir gol bir hocam, bu nedir ya? Gel çimen yiyelim. Yeşilsin ya. Hadi ben seni nasıl öldüreyim bu şişeyle? Teşekkür ederim. Kendisi kısa çözüm buldu. Evet arkadaşlar. Şimdi Creeper yüzünden ne diyeceğimi unuttum. Vallahi ne diyeceğimi unuttum. Bir dakika, bir hatırlamam lazım. Bir hatırlayayım biraz. Vallahi unuttum lan. Neyse şu eşyaları toplayalım. Aklıma gelir. Şunları toplayalım hızlıca. Persimmon. Bu moddan kaynaklı herhalde. Alalım hocam yine de. Şurada dursun. Tamam. Bir çok seri taş bulacağım. Bu Creeper'ın patlattığı yerde taş var mı? Yok ama şurayı kırdım da herhalde taş gelecek. Toprakları da alalım. Abi gravel geldi, yok böyle bir şey ya. Kapat burayı. Kapat burayı. <laughs> Kesinlikle çok güzel kapatırım. Nasıl? Güzel oldu mu? Bence güzel oldu. Güzel olmadı diyen kördür yani hocam. Bu kadar basit. <laughs> Şunları da toparlayalım. Toparlayalım ne? Toplayalım. Türkçeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma ve kanalıma ne ya? Of, konuşmayı unuttum ya. Dur bir dakika. Mavi bu ne lan? Ha, bu moddan kaynaklı bir. Aa, kara indiba. Heh, tamam hatırladım. Kara indibaları da toplamam lazım. Çünkü şüpheli güveç yapacağım. Kara indiba diyecektim, kanalıma dedim yanlışlıkla. Ama yine de siz kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Bildirimleri açarsanız da daima haberdar olabilirsiniz attığım videolardan.
Ne kadar topladım? 16. Topla hocam, bayağı topla. <laughs> Mantar da bayağı toplamam lazım ya. Kaç tane olduysa mantarda o kadar toplayacağım. Oha, burada bayağı varmış. Şu kırmızı gülleri toplamayacağım. Aa, bir dakika. Bu modda forest da vardı lan, doğru hatırladım. Tamam dur, şunlardan 12 tane ayıracağım. Ya da yok, bunlardan niye 12 tane ayırıyorum? 12 tane bundan toplasam yeterli. Forest'a da gidebiliriz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Her farklı çiçekten oluyor zaten. Aa, bir dakika lan. Tamam. Ben şey yaptıktan sonra Forest'ı açtıktan sonra bu çiçekleri geri toplayabiliyorum ki. Malım ama. <laughs> Dur, daha eşyamız yok. Şüpheli güveçten başladık. Bir saniye. Tamam, burada taş varmış. Gene gravel, Allah'ın cezası. Gravel'lardan nefret ediyorum ya. 2, 3, 4. Evet, say saymayı öğreniyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şunları toplayalım. Bunun rengini hiç sevmiyorum. Direkt bundan çubukla crafting table yaptım. Tavuk ne yumurtluyor Allah aşkına ya. Direkt fırında yaptım. Ya bilgisayarda olsam şu anda çat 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 yapacağım ya. Şimdi şöyle kalsın. Siz bir yukarı gidin hocam. Heh. Bu arkadaşlar kontrol konuşmayı unutuyorum ya. Kontrollerden de fark ettiyseniz 3 parmak oynuyorum Minecraft'ı. Yani benim parmaklarda da ne marifet artık. Bunun burada bir şey var. Çeşme gibi bir şey var ama bu ortada niye böyle bir şey var? Nereye çıkıyor bu? Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Nasıl o? Neyse geri inelim. Bayağı hızlı iniyoruz ama. <laughs> Acaba bu mağara çok derine gidiyor.
Meşalem çok az var. Shader pack falan da yok. Şey de yok. Optifine da yok. Sen geberir misin? Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi bu hayvanlardan da bazı şeyler oluyor. Hocam ben susadım. Benim bir su ihtiyacım var. <laughs> Oha, buradan su alabiliyorum. Ben bu oyunun sesini biraz kısayım. Tamam. Tamam. Bu hayvanların da bir şeyi oluyor. Akşam olduğu zaman da zaten siz de göreceksiniz. İnşallah akşam olduğunda da kayıtlı olurum. Kayıtlı olamazsam zaten nanayı yemişiz. Lan gel buraya, yarım kalbin kaldı. Allah'ım, kolsuza döndüm. Lav mı? Tamam. Evi ben buraya kuruyorum. Hem burada lava pit var. O ne la? Ha, o şey biyom. Şurada bir tane siyah biyom vardı ya. Onun aynısı şurada. Şurada da lav var. Haritadan gördüm. Ve orası şey. Karanlık odun biyomu. Burada da bir tane küçük lava pit var. Burada kaç blok var? 3. Ben evi hızlıca buraya kurmam lazım o zaman. Benim hangi odunum var? Bu odundan var. Tamam, bu odundan toplayıp ev yapabilirim. Bir de şu bu kadar fazla artmasa gebereceğiz yoksa sıcaktan. Aynen. Etrafta zaten şey oldu. Ekranın etrafı zaten böyle bir aydınlandı. Biraz suda beklememiz lazım böyle. Bir de su içeyim o taraftan da. Güzel. Şu az bir şey griye düşsün. <clears throat> Bir yemek de gömelim. Ama az bir şey rengi gitti. Zaten akşam da oluyor. Oo, şurada bir şeyler belirmiş. O ne? He, mağaradan. Tamam. Mağaradan ötürüymüş. Toplayalım şöyle meşe odunlarını.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız zaten kanal küçük. Bir 500 like atsanız yeterli. 500 like da yeni bölümü gelecektir. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Attığım bölümlerden daima haberdar olabilirsiniz. Hemen odun toplayalım. Bir ev yapalım. No, o gerçek inek mi? Az bir şey de spoiler verdim. Sen gerçek misin? Gerçeksin. Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Lan gelsene. Sağ ol. Hocam bir dakika. Haritadan bakıyorum. Tamam. Bu normal hayvan. Sen normalsin. Gel buraya. Ha. Oha tek yedi. Tamam. Şurada da bir tane normal hayvan var. Oo bir dakika. Oo dur. Sen buradasın. Sen bir geber. Selamünaleyküm amcaoğlu. Aleykümselam. Ah götüm. Vallahi abi bir şey demedim ben. Vallahi bir şey demedim. Oo. Sen normalsin. Tamam. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Sen ölür müsün? Tamam. Başka? Harita kıpkırmızı. Kafayı yiyeceğim. Hayda. Ha normalmiş. Tamam. İçinizden birisi kırmızıysa değil galiba. Şu suyu bir içebilir miyim? Teşekkür ederim. Öldürek. İskelet gördü. Oh! Kaç. Hoca çok hızlı bir su içmem lazım. Hayda. Değdirme, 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 değdirme. Allah değdirecek. Kaçtım, kaçtım. Elma. Takip ediliyoruz mu? Edilmiyoruz. Tamam. Sen nesin? Orada bir şey var ama.
Çok sabit duruyor ya. Ne bu? Ha, altımda bu. Ha, mağarada bu. Tamam. Abi bir saniye. Sen normalsin, tamam. Örümcek geliyor. Hop 1, hop 2, hop 3. Tamam. Oo, bir dakika, koyunlar var. Şunlar bir gitsin. Tamam, koyunlar normal. Koyunlar normal. De. Şu iskelet abi. Ha, ben şimdi bir comeback atayım dedim. Patlama. Ya da patla lan. Creeper'a bak ya. Ha şey iskelet. Ananı. O ne? O nasıl bir çığlıktı? Ay çok güzel. Çok güzel. Ana avradını. Dur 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 dur. Dur aha. Aha bak ikisi de geliyor. Haritadan bakın, haritadan bakın, kırmızı kırmızı gördünüz mü? Bu ne anlamına geliyor? Canavar anlamına geliyor. Bir dakika. Şey de var. Örümcek de var. Abi. Bak. Sese bak. Anladım, tavuk da geliyor ya. Ne oluyor? Abicim beni salar mısınız? Aa. Kafayı yiyeceğim ya. Bak. Tavuğun canı normalde böyle mi? Değil. Hah. Sen de gider misin? Allah Allah aşkına, Allah aşkına. Ananı satayım. Sana ne oluyor? Onu satayım, sana ne oluyor? Gelme. Allah. Koyun siyah mıydı lan? Yo, bunun yünü yok oldu bunun. Ve şuradaki bir ineği de öldürsem ne kadar güzel olacak. Sen nesin? Normal. İnek. İnek nerede? Orada bir hayvan, aynen öyle. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor ya?
Abi seslere bak. Kafayı yersin. İnek burada mı? İnek. O inek nerede lan? İnek. İnek yok olmuş. Allahu Ekber. Kaç. Kaçamıyorum. Evet abi. Şimdi arkamdan zıplaya zıplaya geliyorlardır kesin. Aynen. 3 oldular. Abi çok güzel. Abi bir de tavuk geliyor. Mükemmel. Abi bu ne? İskelet de var. Koşamıyorum. Suyu içebilir miyim? İçtim vallahi içtim billahi içtim. Hemen şöyle bir şey yapmam lazım. Oh! Bir dakika aydınlatmam lazım şurayı. Abi bu ne? Kafayı yiyeceğim. Şöyle kendime küçük bir alan yapayım yoksa hiç olmayacak yani. Tamam. Bunu bir dönüştüreyim. Bir stack 58 tane direkt yuvarla 2 stack. Ben şunu yiyeceğim ya. Bu ne? Hiçbir özellik vermiyor. Normal meyve ama. Buradan suya ulaşabilir miyim? Suya ulaşırsam çok güzel olacak. Ulaştık mı? Ulaştık. Bir dakika, arkamdan bir şey yaklaşıyor, haritadan gördüm. Gider misin? Yanmıyorsun bir de. Abi. Gider misiniz? Tamam. Allah aşkına.
Allah arkadaşlar, bu böyle olacak. Şurada da örümcek var. Örümcek herhalde bana saldıramaz zaten sabah. Tamam o zaman. Şuraya bir kazacağım. Taş toplayayım. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şuraya bir kırayım sadece. Gerek yokmuş. Şimdi koydum. Orayı niye kapattım? Çünkü canavar falan doğar şimdi. Hiç uğraşamam. Şu baltayı yapayım da içim rahatlasın. Tamam, şu sudan da bir içelim. Gene zehirlendim. Neyse. Şu elmanın bir tanesini yiyelim. Video da burada artık son bulsun. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Daha da uzun yapmak istemem. Çünkü bayağı bir uzun olacak yani. Yoksa ev yapacağım da madene ineceğim. Madenden demir toplayacağım. Deri eriteceğim. Çok uzun olacak çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan daima haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.